Merhaba sevgili kalem severler. Yeni bir kalem tanıtımıyla daha huzurlarınızdayız. Bugün yine eskilere gideceğiz. bin dokuz yüz altmışların ortasından bin dokuz yüz seksenlere kadar üretilmiş güzel bir Parker modeli. Piyasada yeterince kıymet görmediğini düşündüğüm, tıpkı Pelikan'ın M otuz ve M yirmi modellerine yapıldığını düşündüğüm haksızlığa uğrayan bir diğer model M otuz ve M yirmiyi de şöyle bir hatırlayalım. Bu modeller daha önce tanıtmıştım. Bence çok güzel kalemler. on dört karat altın uçlu. Bunlar da aynı. <clears throat> Tasarımları da son derece güzel, ergonomik, ergonomik ama nedense diğer böyle çelik uçlu kalemlerin fiyatında dahi satılmıyorlar. Fiyat e, meselesi zamanla e, tabii piyasanın algılarıyla oluşan e, bir unsur. Fakat e, bu kalemler yeterince ilgi görmeyi görmüyor ve hatta çelik kalemlerden ucuza dahi satılıyorlar, bazen görüyorum. İlginç bir durum. E, şimdi bu e, meseleyi sonra değerlendirelim. Bu Parker Cicelé ne zaman üretilmiş, nasıl üretilmiş, biraz bunlardan bahsedeceğim. İlk önce üretim macerasına değinelim. Ee, internetteki kaynaklardan, Parker'in sitesinden, Parker, e, Parker Pens nokta net'ten veya işte çeşitli kaynaklardan e, derlediğim, daha çok Parker Pens nokta net'ten yararlandığım e, bir e, tanıtım olacak. Vintage bir kalem. Artık vintage diyebiliriz altmışlara. E, belki kırklar, otuzlar, yirmiler daha uygun vintage tabiri için. E, ama artık üzerine <clears throat> kırk elli yıl geçmiş. Boğazım pek iyi değil, kusura bakmayın. Zaman zaman bu kötü sesi duyabilirsiniz. E, ama artık vintage'da denilebilir kanaatindeyim. E, buna benzer bir kutu içerisinde geliyordu Parker e, yetmiş beş ve Parker bazı kırk beş modelleri. E, zaman zaman benzer kutularda çıktığını biliyorum. E, bir tükenmez bir dolma kalem, e, nadir olmak üzere bazen bir kurşun kalem de eşlik ediyordu sete. Şurada bir kısa kısa bir ara verdik. E, öksürük nöbeti geçirmek durumu oldu çünkü. İki tane Parker yetmiş beş dolma kalem huzurlarınızda. Aslında birisi tükenmez kalem olur genelde setlerde ama benim elimde tükenmez yok. Ayrı ayrı zamanlarda edindiğim, renkleri biraz farklı görünüyor. Çünkü zamanları ve farklı olduğu için kararma şeyleri farklı oluyor. Ben de gümüş parlatıcıyla şunu açabilirim aslında daha fazla ama gerek görmüyorum. Ee, güzel renkler ediniyorlar zamanla.
Aşağı yukarı aynı yılların kalemleri. E, fakat bu kalemler nasıl ortaya çıktı? Onun üzerinde aldığım notlarla biraz konuşalım. Şu arkaya da Parker yetmiş beşlerden birisini, mesela şu daha açık renkli olanını kaidemize koyalım ve notlarımız üzerine konuşmaya başlayalım. Kaideleri kaligrafik kalem e, hesabı üretiyor biliyorsunuz ve bunları memnuniyetle kullanıyorum. E, masamda da her zaman bulunuyorlar. E, belirtmek isterim. Şöyle hafiften notlarımıza doğru yaklaşalım. Biraz kameramızın açısını şöyle hafif ona göre ayarlayalım. Notları siz de görebilin diye biraz yaklaştırayım şöyle. Evet, Parker yetmiş beş Cisel bin dokuz yüz altmış dört yılında tükenmez kalem krizinden sonra üretilmiş bir modeldir. Tükenmez kalem krizine, e, dolma kalem piyasasını iki kriz çok etkiledi. Birincisi tükenmez kalemlerin piyasaya çıkması. bin dokuz yüz aslında otuzlarda kırklarda dahi tükenmez kalem ve benzeri ürünler varsa da Mentmore firmasının falan ürettiği, bin dokuz yüz altmıştan sonra özellikle yaygınlaştığını görüyoruz tükenmez kalemlerin. elli altmış arasında başlıyor ve altmışlarda tükenmez kalem dolma kalemin yerine piyasada daha çok tercih edilen bir kalem oluyor ve dolma kalemlerin satışlarını önemli oranda etkiliyor. Parker firması da bununla mücadele etmek için daha uygun fiyatlı modeller deniyor, deniyor. Fakat bu konuda çok da başarılı olamıyorlar. Piyasada daha uygun fiyatlı dolma kalemlerle tükenmez kaleme direnmeyi deniyorlar. Fakat bunu başaramıyorlar yeterince. Yani çok düşük kar marjları elde ediyorlar. Hatta birçok firma bundan dolayı batıyor. İkinci kriz biliyorsunuz bu pilot diye adlandırdığımız piyasada firma isminden dolayı e, kullanat kalemlerle doksanlarda olacak. seksenlerin sonu doksanların başından iki binlere kadar süren bir kriz daha olacak. Dolma kalem firmalarını önemli ölçüde bir daha sarsacak bir kriz daha var. Şu anda tükenmez kalem krizinden bahsediyoruz ve Parker firması mecburen Jotter adıyla bir model tükenmez kalem üretmeye karar veriyor. Ve ürettikleri bu tükenmez kalemler piyasada tutuyor. Mesela Parker firmasını kendini kurtarmasını sağlıyor yani bu Jotter modelleri. Ancak çok düşük kar marjlarıyla çok yüksek satışlarla, yani sürümden kazanıyor piyasa tabiriyle Parker firması ve krizi geçici olarak dengeliyor. Kenneth Parker, yani asıl Parker'ın, George Parker'ın, George'tu galiba, uzun bir ismi var unutuyorum. George Sanford Parker diye geçiyor aklımda ama yanılabilirim. Oğlu Kenneth Parker ve tasarımcısı Don Doman yeni bir piyasa kalemi, hediyelik kalem üreterek Parker'in yeniden kaliteli üst düzey kalemler üretmesi noktasında karar alıyorlar ve ne yapabilecekleri üzerine tartışıyorlar. E, bu konuda e, yaptıkları tartışmalarda vardıkları sonuç şu: e, bir insana yahut işte bir firmaya e, hatıra kalemi üretmek gerektiğini ve bunların piyasada iyi tanıtılması gerektiği üzerine tartışıyorlar. yirmi bir, kırk bir ve kırk beş gibi ucuz modellerin şirketin imajını da sarstığını düşünüyorlar ve bu konuda haklılar. Günümüzde hala üretilebilen veya işte rastlanabilen ve çokça üretilen bu modeller Parker'in o eski kalemlerdeki ihtişamının e, ve işte o ihtişama, e, kaliteye vurguyu gerçekten sarsmıştır. Ve günümüzde de e, yeni modellerle yine aynı şeyi yapıyorlar. İşte e, I M mi demeli ona, işte I M modeli veya işte Jotter kalemler falan e, Parker modeline ve eski şanına yakışmayan kalemler bence. Kötü değiller, iş görürler ama yani basit bir e, kalem diyebiliriz onlar için. Bu basit kalemler şirketin imajını sarsıyor diye düşünüyor Kenneth Parker ve haklı. E, ve o yıllarda yeni bir hediyelik kaliteli ve e, ucuyla, e, doldurma sistemiyle farklılıklar sunabilen bir kalem sunmayı düşünüyorlar ve Don, Don Doman e, isimdeki Don Doman ya da neyse işte İngilizce okunuşu. Burada yazan isim bakın Don Doman. E, bir kalem üretmeye karar veriyor ve üretilen kalem işte bizim Parker yetmiş beş modeli oluyor. Parker yetmiş beş modelinde amaç şu. E, kıymetli bir madenle üretilmiş bir gövde ona şıklık ve e, değer katacak. E, altın kaplama klipsler ve altın bir uç ile sunulacak ve piyasada kendilerine e, hediyelik bir kalem olarak e, dönecek bu kalem. Hedefleri bu ve bu konuda da e, kısmi bir başarı yakalıyorlar o yıllarda. Yaklaşık yirmi beş, yirmi yirmi beş dolar civarına satılan kalemler bunlar. E, ve bu kalemler yirmi yirmi beş dolar civarına satılan kalemler bunlar. Bu arada bir kahve geldi, o yüzden bir videoyu da duraklattım. E, yirmi yirmi beş dolar civarına satılan bu kalemlerin piyasada e, Parker'in yok olan imajını düzeltmeyi hedefliyorlar. Ve bu konuda da o dönemde kısmi bir başarı sağlıyorlar. E, bu Parker kalemlerin şimdi gövdesini ve tasarımını inceleyeceğiz. Amaçlarını ne kadar e, karşıladığını, hedefleri ne kadar karşıladığını modelin tartışacağız.
Şöyle yakın çekim olarak kalemi bir daha görelim. Beyaz zemin üzerinde. Parker yetmiş beş bence gövdesiyle çok şık bir görünüme sahip. Sade ve şık bir görünüme sahip olması bu kaleme gerçekten bir estetik katıyor. Benim fikrim her zaman bu yönde olmuştur. Hatta birçok süslemeli üst düzey kalemden ben bu kalemi daha çok beğenirim. Sade bir güzel. Gördüğünüz gibi e, Sterling Silver denilen e, ve en çok sevilen modellerden biri gördüğünüz model. Bu şekilde kare, dikey ve yatay çizgiler ve kare. Şu çizgiler gerçek çizgiler, öyle e, süs değil. Derinlemesine açılmış, gümüş üzerine oyulmuş çizgiler. E, bu yatay ve dikey çizgiler ortada yine gümüş bir bantla kesiliyor e, ve kapağın açıldığı, kapandığı yer bu şekilde. İçeride de bir clutch denilen klips kalemin kapağını sağlamca tutmasını sağlıyor ve klips de aynı clutch'a bağlı bir mekanizma ile içeriden tutturulmuş. Altta ve üstte altın kaplama mücevherler var. Bunun arkasında kırmızı bir leke kalmış. Ee, gördüğünüz gibi bunların üst ve alt mücevherlerinin üzerinde herhangi bir damga yer almıyor. Bazı modellerde bu damgalar yer alacak ve bunlardan ayrıca söz edeceğim. Şimdi Parker yetmiş beş modelini e, özgün kılmaya çalışan firmanın yaptığı sade ve güzel gövde tasarımını görüyoruz. Bu başarılı olmuş bence. Altın kaplama e, aksamlar son derece şık ve kolay silinen bir altın kaplama değil. E, fakat altın kaplama olması nedeniyle bazı kalemlerde kısmi yıpranmalara da rastlayabilirsiniz. Özellikle e, üst mücevher dediğimiz yerde e, bu sökülebilir bir parçada bazen yıpranmalar ve solmalar olabiliyor. Kalemlerinizi seçerken bunun e, değeri etki-, değerini etkilediğini bilin. Gövdenin ilk dikkat çekici özelliği ucu. on dört karat altın bir uca sahip Parker yetmiş beş. Bakın şurada yazıyor on dört karat. Bir tarafta yazıyor ve diğer tarafta, şu tarafta da şöyle yaklaştırayım. Şöyle bir mürekkep ulaştı. Onu bir silelim. Biraz bekleteceğim. İyi görmeniz için. Evet, şöyle yaklaştıralım. U S A damgasını görüyorsunuz. Parker. Bu tarafta da altta on dört karat Yazdığını görüyoruz. Mercekle bir daha tam yazının ne olduğuna bakayım. Lup ile on dört karat point diyor. Evet, kaplama mı değil mi diye sorarsanız benim bildiğim kadarıyla bu uçlar on dört karat altından oluşuyor. Ve ucun altında burada X P yazıyor. Yani X F, X, X F ya da, ya da işte X F yazıyor. Bu extra fine anlamına geliyor Parker'de. Bu ucun önemli özelliği şu. Bakın şurada tutma yerlerinde elimizin ergonomisini sağlayacak böyle hafifçe göçük bir section'a sahip. Bu section tuttuğumuz yerde ve bizim yazma açılarımız kişiden kişiye farklı olabiliyor. Şu şekilde bir kirli şeyimiz var. Mesela kalemin ucunu şöyle tuttuğunuzda ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben ucun böyle durarak yazmasını istiyorsam, böyle yazanlar da var. Ayarlayamazdım ucu. Ucun ayarlanabilir olmasını sağlıyor. Uç dönebiliyor ve bu şekilde sizin yazma açınıza göre, henüz tam olmadı benim yazma açım. Tam elimin hizasında ben şu şekilde yazıyorum. Ucunuzun hafifçe içinden dönmesini sağlayan bir mekanizmaya sahip Parker'in bu uç tasarımı. Ayarlanabilir, adjustable denilen uçlar esnekliğini ayarlamak manasında değil, ucun yönünü ayarlamak manasında. Sizin tuttuğunuz kalemi rahat kullanabileceğiniz şekilde çevirmenizi sağlıyor. Bu gerçekten güzel bir fikir ve e, ben de ilk önce bu kalemi aldığımda benim elime uygun değildi. Bir süre fark etmedim bu özelliği. Bu bilgileri okuduktan sonra fark ettim e, ve kalemi kendi isteğime göre uyarladım. Bunun içinde orijinal olmayan bir konvertör var ne yazık ki. Kendim e, monte etmiştim bunu. E, diğer kalemde orijinal bir konvertör olması lazım. E, Aurematic, ona bakalım. Böylece orijinal konvertör nasıl onu da görmüş olalım. Biraz daha farklı, ufak tefek farklar var yıllar içerisinde tasarımında. Evet, orijinal Parker konvertörü bu şekilde. Parker damgalı. Ben bunun içindeki keseyi değiştirmiştim. Ee, ve yapıştırırken şurada biraz şeyler kalmış. Yapışkan parçaları kalmış. Bas çek bir e, şeye sahip. Konvertöre sahip. Bunlara, bunlara Aurematic konvertör diyoruz. Aynı kalem. Bu medium versiyonu olmalı. Bakayım burada ne yazıyor? altmış beş yazıyor. Bazen altmış beş ve altmış iki rakamlarına bu modellerde rastlıyoruz. Bunlar üretim yılları değil. Bunlar seri numaraları. Uçların serilerini gösteren numaralar.
Arada kahvemden de birkaç yudum alıyorum. Hem sıcak şey boğazıma iyi geliyor. İki kalemi yan yana koyup kısa karşılaştırdığımızda zaman zaman çok benzer tasarımdaki iki kalem arasındaki farklılıkları da görelim. Bakın Parker yazıları birinin altında Parker yazıyor. Gördüğünüz gibi Cap and Barrel U S A diyor. Kapak ve altı, e, Sterling Cap and Barrel, yani gümüş ile kaplanmış kapak ve gövde, varil anlamına geliyor. Burada ise bakın Sterling Silver yazıyor ve Made in U S A yazıyor. E, Parker okunu görüyoruz. Burada ise Parker ve okun üstte olduğunu görüyoruz. Ufak tefek e, bu orta banttaki farklılıklar olabiliyor model ve yıllarda. Mesela şunun bandı daha ince. Hangisi daha şık? Karar sizin, zevk sizin ama üst tasarımlar birebir gördüğünüz gibi aynı. Altlara bakalım. Yıldan yıla değişebiliyor. Mesela bununki düz, bununki ise halkalı ve içeride e, gövdenin içerisine gömülmüş bir başka metal parça var. Tepelere bakalım. Tepeler, bununki düz, bununki ise yine e, gövdenin içerisine gömülmüş farklı bir parça var. Bu bin dokuz yüz yetmiş sonrası, bu, bu ise bin dokuz yüz altmışlı yıllara ait demek oluyor. bin dokuz yüz yetmişler sonrasında şuraya e, herhangi bir firma, eğer ki eşantiyon olarak bu kalemlerden mesela işte bir firmanız var, ürettirmek istiyorsunuz. Şuraya bir logo yerleştirmenize izin veriyor ya da alta. E, Parker firmasının bin dokuz yüz yetmişlerden sonra modeli biraz e, değiştirdiğini görüyoruz. Yani daha koyu renkli olan altmışlardan, bu açık renkli model ise yetmişlerden kalma bir Sterling Silver modeli. Bunu da böylece tespit etmiş olduk. Parker yetmiş beşin birkaç tasarımı var. Şimdi yeniden o tasarımlar üzerine konuşalım. <clears throat> Kalemin genel görünüşü bu şekilde. Yazı örneğinde zaten aldığım notlar Parker yetmiş beş ile alınmıştır. Oradan da inceleyebilirsiniz. Devam edelim. Parker yetmiş beşin Sterling Silver modeli dediğimiz bu model, yani gümüş kaplama model, bin dokuz yüz altmış üç yılında tasarımı tamamlanıyor firma içerisinde ve yetmiş beşinci yıl partisinde e, gelen davetlere sunuluyor, hediye ediliyor. Bu yüzden aslında ilk çıkış yılını bin dokuz yüz altmış beş yetmiş beşinci yılı, Parker'in yetmiş beşinci yılında bin dokuz yüz altmış üç yılında e, kabul edebiliriz. Fakat piyasaya girişi bin dokuz yüz altmış dört altmış beş döneminde oluyor. Ve ilk üretilen modeller biraz daha prestijli ve zor bulunan modeller. E, Sterling Silver'lar biraz önceki koyu renkli olan, yani şöyle bir daha kutuda beraber görelim. Şu bin dokuz yüz altmışlı yıllardan kalma. Tam yılını tespit edemiyoruz ama E, altmış beş gibi olabilir. altmış üç altmış beş gibi. Şu ise yetmişli yıllardan. Bunu da üst ve alt süslemelerden ayırabiliyoruz. yetmiş sonrasında, altmış dokuz yetmiş sonrasında şu üst ve alt süslemelerde biraz önce gösterdiğim farklılıklar oluşuyor. Ve kutular da kısmen değişiyor. Bu kutunun Parker yetmiş beşe ait olduğundan tamamen emin olamıyoruz. Farklı kutular zaman zaman çıkmış. Bu kutu belki ona ait, belki değil. Yani modellerden birine ait ama hangisine bilemiyorum. Sterling Silver Cisel dediğimiz model gümüş kaplama model ve en çok bulduğumuz, edindiğimiz modeldir. Gümüş, kareli elimizdeki modeller. Vermeil dediğimiz yani altın kaplama modeller var. Bunlardan altın kaplama yani aynı şekilde kareli, dikey ve yatay kareli olan model. Bir de düz modeli var. Bu düz modellerin arasında kıymetli olan Insignia Cisel dediğimiz bir model var. E, kareli ama üstüne ince bir şekilde kaplanmış altın var. Vermeil kaplama dediğimiz hafif sıvama altın olarak e, üretilmiş modeller bunlar. E, bir de alttaki ismini yazdığımız President Cisel dediğimiz model var. Oldukça zor bulunan, koleksiyoncuların dahi çoğunun elinde çok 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 nadir bulunan bir model. Az üretilmiş ve piyasada fiyatından dolayı da eleştirilmiş bir model. E, President Cisel sert ve katı on dört ayar altından üretilmiş bir gövdeye sahip. Ve yine çok güzel bir model. Aslında buna birebir benzeyen, elimizdeki Cisel'e birebir benzeyen Spanish Treasure yani İspanyol Hazinesi modeli. İspanyol Hazinesi modelinde ise güzel bir tahta kutu içerisinde geliyor kalem. Yanında bir tane e, eski bir gümüş İspanyol sikkesi ve üstünde ve altında e, şu alt bölümde Meksika e, ne denir darphanesinin simgesi, üstte ise bir kartal simgesi karşılıyor bizi ve kutunun içerisinden bir de e, İspanyol sikkesine benzer gümüş döküm bir özel sikke çıkıyor. E, ve hoş bir kutusu ve evraklarıyla kıymetli bir model. Aslında birebir aynısı kalemin, tek farkı e, dediğim tasarım farkları ve e, süslü bir kutuya sahip olması. Fakat kalem oldukça nadir ve e, güzel bir model. Parker Cisel modelleri, şu elimizdeki modeller sıkça piyasada rastladığımız sevilen modeller olarak elimize geçer. Ama şu modellere de hani ola ki rastlarsanız biraz zor ama e, almanızı tavsiye ederim. Hele hele uygun fiyatlıysa, yani beş yüz altı yüz doların üzerindeyse, özellikle President Cisel bin dolar üzeridir tahminim. E, İspanyol hazinesi ise sekiz yüz dolar dokuz yüz dolar civarında.
Insignia Cizel ise daha rastlanır bir model. Vermeiller ise yüz dolar civarında piyasada, yüz iki yüz dolar arasında piyasada bulunuyor. Sterling Silver'lar ise bence haksızlık ama yetmiş seksen yüz dolar arasına piyasada satılan kalemlerdir. Yani bu haksızlık dememin nedeni şundan kaynaklanıyor. E, çelik uçlu bir kalem dahi günümüzde yüz dolar civarına rahatlıkla alıcı buluyor ve bazıları da bunlardan kalite olarak çok çok düşük kalemler. Şimdi kalemin yazım denemesi aslında önünüzde duruyor ama bir de yazım denemesinde şöyle yine de yapalım. Şu kalem ile deneyelim. Ben bunlara Parker kartuş takılmasını tavsiye ediyorum ve kapağın bu şekilde takılmamasını tavsiye ediyorum. Çünkü kapağı taktığımızda kalemin gövdesini kapak çizecektir gümüş olduğu için. Kalem kapağı çizecekse burada da kapağı takacağımız böyle bir şeyimiz var. Yine kaligrafik kelimeler, kelimeler e, tasarımı güzel bir kalem kaidesi. Bunu kenara koyup kalemi kullanmadığınızda oraya kapağı tak-, takabileceğiniz bir kaide tasarlamış Kadir Bey. E, reklamını mı yapıyorum? Kısmen evet. E, çünkü çok beğendim. Aslında reklam değil de sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm ucuz aparatlar bunlar. Son derece uygun fiyatlı bulduğum için tanıtıyorum. Sizlerin de yararlanmasını istediğim için. Kendisi kıymetli bir dostum ama e, maksadım e, dostuma iyilik yapmaktan ziyade bütün kalem severlere bir imkan tanımak. Şöyle bir tasarım birçok kalem severin işine yarar. Biraz basit görünüşlü olabilir ama son derece işlevsel. Evet, şöyle yazalım. Kalemin akışı son derece dengeli ve güzel. Uç esnemiyor, sert bir uca sahip ve bu uç on dört karat altın. Şu anda extra fine bir uç takılı bu kalemde. Ve kolay kolay donma yapmayan Sterling Silver diye adlandırılan gümüş versiyonu şu anda kullandığım kalem Sterling Silver. Parker buna X F yazmış, yani Extra Fine adına böyle yazmış. Fine'larda sadece F yazıyor. X F modeli, yani Extra Fine uçlu olanı. Fakat hafif Extra Fine'a göre bir tık daha kalın yazdığını söyleyebilirim. Ee, ve aynı şekilde e, medium'unu da görelim. Medium modeli. Onlar da bir şey yazmıyor. Bu kalemlerde tek sıkıntı, bakın şuralarda görüyorsunuz. Ee, böyle kapağı taktığınızda uzun sürede zamanla bir çok kısmi bir mürekkep birikmesi olabiliyor. Kapağın temizlenmesi gerekiyor aslında. Ben bunu ihmal etmişim.
Şu tutamaç bölümünün bittiği yerde bir küçük mürekkep birikmesi olabilir. Şuradaki metal halkalı halkada. Buradaki şu halkanın üzerindeki numaralar da sizin ayar yapmanızı sağlayan e, numaralar. Eski versiyonlarda böyle tırtıklı bir ayar bölümü var. Bunda ise sıfır yazmayan bir ayar bölümü var. Yazıyor mu yoksa ben mi kaçırdım acaba? Şuralarda. Bakalım şöyle yakından. Gördüğüm kadarıyla yazmıyor. Evet, yazmıyor. Ee, bunlarda ise sıfır yazmıyor yeni modellerde. bin dokuz yüz yetmiş sonrasında. Yani ayar için o sıfıra da gerek var mı? Bence yok demişler ve kaldırmışlar. İyi de etmişler. Medium model ise biraz kalınca yazıyor ve bunda bir fazla fazla bir B gibi yazdı açıkçası. Bir mürekkep akışında bir dam, damlama mı var bunda? Galiba hava alıyor kesesi. B gibi yazıyor. Evet, çok fazla mürekkep akışı var şu anda. Parker yetmiş beş. Yok, kalın yazıyor sadece. Biraz ucu B gibi olmuş neredeyse. Görüyorsunuz bayağı kalın. Yani uçlarda, e, beklediğimizden daha kalın yazıyor. Bu galiba medium değil diyeceğim ama yok, medium bir uç. Fakat ucu evet biraz kalınca bir uç. Medium'un biraz bir tık kalını. Yani extra fine'da nasıl kalınsa bunda da kalın. Çok incelememiştim. Yalnız burada mürekkep akışında bir fazlalık var. E, bu da şunu gösteriyor. Mürekkepli kalemleriniz damlama ya da akışta bir dengesizlik varsa bir yerden hava alıyordur. Ya burası iyi oturmuyordur ki o iyi oturuyor. Ya da keseyi ben tamir ettim demiştim. Kesede hava alan bir bölüm var demektir. Ki hatanın bende olduğuna şu an eminim. Biraz akışı fazla. Bunu düzeltmem gerekecek. Keseyi yeniden söküp yeniden bir kese takmam gerekecek. İyi bir tamirci olmadığımın e, göstergesi. Neyse, sonuçta kalem bu şekilde bir tık daha ince yazması lazım e, aslında ama gördüğünüz gibi akış fazlalığından böyle görünüyor. E, diyeceklerim benim bugünlük bu kadar. Ha, bir şey daha söyleyecektim. Parker yetmiş beşin daha sonra çıkan, özellikle yetmişlerden sonra çıkan lake versiyonları, farklı renklerdeki versiyonları ki ben açıkçası onları neredeyse hiç sevmem. Birkaç versiyonu güzel gerçi, melakıt diye tabir ettikleri, Türkiye'de malahıt diye bilinen kaplumbağa kabuğu rengindeki işte ya da işte lake versiyonları fena değil, güzeller. Ee, bir tane elime geçmişti ama arızalı olduğu için iade etmek durumunda kalmıştım. Ee, güzel kalemler. Ee, onun haricindeki e, böyle renkli, kırmızı, yeşil, e, ne bileyim işte böyle Farklı farklı versiyondaki kalemler pek sevilmedi. Bir tek ben değil, dünyada da pek satışları olmadı. En çok tutan modeller bunlar oldular. Yani Cisel versiyonu ve e, tabii ki güzel olan Spanish Treasure dediğimiz versiyon, keşke bulabilsek. E, güzel oldu. President Cisel çok satmadı çünkü çok pahalıydı dönemine göre ve bugün de çok pahalı. E, bulursanız Vermeil versiyonunu özellikle tavsiye ederim. Güzel kalemler. E, yani çok nadir rastlıyor o bile artık. Ama bu kalemleri e, bulursanız piyasada tükenmez kalemiyle birlikte almanızı tavsiye ederim. bin dokuz yüz yetmiş sonrası versiyon bence biraz daha kibar ve daha güzel, biraz daha hafiflemiş. E, yani tavsiye ederim bu kalemleri. Oldukça dengeli, güzel, hoş yazan kalemler. Kalemlerin son olarak şu X P, e, X F diyorum ikide bir. E, Zentoist dostum bana kızacak. Şu İngilizce harf söyleme hastalığı bir yerlerden bulaşıyor nasıl oluyorsa. Gördüğünüz gibi kesintisiz ve güzel yazan, esnemese de çok hoş yazan, ucundaki yön e, değişimleri nedeniyle de böyle ucunda çok hafif bir ilginç bir kesim var. Varyasyonlu diyemem ama e, küçük estetik e, şeyler de katan yazıya hoş bir e, şeyi var. Bu Sterling Silver diye adlandırılan modelin uçlarının yani hoş bir estetik katıyor açıkçası yazıya ve yazarken zevk alıyorsunuz açıkçası. Ben oldukça seviyorum bu kalemi. Hepinize tavsiye ederim. Alabileceğiniz fiyatlar, e, bir daha söyleyeyim, bu modellerde şu anda Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında yaklaşık yetmiş yüz dolar arasında değişiyor. Daha uygun fiyata elli dolara falan da zaman zaman bazen mezatlarda falan denk geliyor. Kullandığım defteri de biraz göstermiş olduk. Kitap yurdundan alabildiğimiz defterlerdi bunlar. Akıl defteri diye. Reklam değil de maksadımız göründü madem söyleyelim. Fena değil. Üst kalite de değil. Orta kalite defterler. Kullanabilirsiniz. Sıradan böyle çok kusmayan ya da işte çok fazla mü-, mürekkep akışı konusunda dengeli olan kalemlerle yani rahat rahat yazabileceğiniz, arkaya çok hafif yansıma yapan, e, defterler ama ne diyelim, her kaleme de uymayacak defterler. Ortalamanın üstünde sayılabilir kağıdı. Yani denk gelirse alabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Epeyce uzadı. otuz dakikayı bulmuşuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.